Dönelim tekrar manşetlere. Beşiktaş ve Trabzonspor'un gündeminde neler var? Transfer gelişmeleri neler? Yeni çıkan bir isim var mı? Hemen şöyle gazete manşetleri üzerinden bakacağız. Fanatik'in dördüncü sayfası Rodriguez bombası başlığıyla hemen başlıyor. Trabzonspor Arjantin yıldızı orta saha için gündemine aldı. Geçen sezon adı Fenerbahçe ile anılan Guido Rodriguez Bordo Maviller'de listeye girdi. Real Betis'le kontratı biten otuz yaşındaki Arjantinli orta saha oyuncusu için imza parası formülüyle şartlar sonuna kadar zorlanacak. Gelelim sayfanın bir diğer tarafına. Van Bronckhorst bugün geliyor. Weghorst dönmek istiyor. Hemen üstteki haberle başlayacağız. Beşiktaş'ın iki artı bir yıllık anlaşmaya vardığı yeni teknik direktörü Bronckhorst bugün İstanbul İstanbul'da olacak. Hollandalı hocanın ekibiyle birlikte geleceği ve Başkan Hasan Arat'la yeni sezon planlaması, transferler, takımdan ayrılacak isimler başta olmak üzere birçok konuyu konuşacakları biliniyor. Weghorst'a bakalım. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda yarım dönem Beşiktaş forması giyen Wout Weghorst dönmeye hazır. Burnley ile bir yıl kontratı kalan ve İngiliz ekibinden kesin olarak ayrılma kararı alan otuz bir yaşındaki santrfor Beşiktaş yönetiminden haber bekliyor. Van Bronckhorst'un raporuna göre dev forvet için harekete geçilebilir. Gelelim foto maça. İkinci sayfa Trabzonspor'a ait. Kontenjan sıkıntısı. Trendyol Süper Lig'de uygulanacak on iki yabancı kuralı Trabzonspor'u düşündürüyor. on bir yabancısı olan Fırtına'da kiralıklardan dört oyuncu dönecek. Şimdiden üç isimle anlaşan Karadeniz devinde sayı on sekize çıktı. Draguş, Landstrom ve Barisic isimleriyle anlaşıldığı söylenmişti. Kipre ismini görüyoruz. Kipre'de ısrar devam ediyor. Bordo Mavili yönetim Championship ekibi West Bromwich Albion takımıyla sözleşmesi sona eren stoperle masaya oturdu. Cedric Kipre Fırtına'ya gelmek için bir hayli istekli. Hızlı, temaslı bir takım. Abdullah Avcı hazırlık maçlarımızla tarihleri belli. Haziran ve Temmuz takvimimiz net. Önümüzdeki sezon daha hızlı, temaslı, agresif bir futbola geçiş yapacağız dedi.